Ne Tanrı ne devlet, itaat etme, isyan et. Ne Tanrı ne devlet, itaat etme, isyan et.
Adım Ceren KARLIDAĞ, 20 yaşında bir kadınım. Alevi ve Kürt bir kadınım. İzmir Yeni Kapı Tiyatrosu emeklisiyim. Benden erkek kardeşlerimi, sevgilimi, arkadaşlarımı, çocuklarımı askere göndermemi ve daha sonra onların yasını tutmamı istiyorlar. Gencecik çocukların cesetlerine bakıp her zaman beni ötekileştirmiş vatanın sağ olmasını söylememi bekliyorlar. Yıllarca namus, vatan, millet kavramlarıyla beyinlerimizi köreltmeye çalıştılar. Halbuki Ceylan Önkol'un ve Besat Özen'in kocaman Kürdistanlı gözleri üzerimizde. Halbuki hala Uğur Kaymaz'ın kanı var Kızıltepe sokaklarında. Benden 12 yaşında bir çocuğu 13 kurşunla öldüren bir vahşetin yanında olmamı beklemeyin. Benden Roboskili annelerin gözyaşlarını görmüyormuşum gibi yapmamı beklemeyin. Ben insanı, doğayı, ezileni temel alan bir dünya görüşünün yanındayım. Eğer sizin vicdan dediğiniz tüm bunları yok sayıp bayrak ve vatan aşkına katliamlar yapmaksa ben böyle bir vicdanı tanımıyorum. Devlet eliyle yapılan katliamlar son bulmadığı sürece, siz gencecik çocukları sebebini bile bilmediği bir savaşa yolladığınız sürece ben aranızda vicdanı olmayan biri olarak dolaşacağım. Vicdani reddimi buradan açıklıyorum. Uğurlar, Ceylanlar, Besatlar artık devlet dersinde öldürülmesin, analar ağlamasın.